Hepinize selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine yepyeni bir videoyla da karşınızdayım. Bugünkü videom kitaplığımda gözümü en çok korkutan kitaplar. Yani okumaya bir türlü cesaret edemediğim kitaplar aslında. Burada altı tane kitap seçtim ben. Aslında okumaktan korkmamın sebebi bazılarının puntolarının çok küçük olması ve benim gözlerimin <laughs> bozuk olması, bazılarının çok çok kalın olması vesaire gibi sebeplerden dolayı bunları size anlatacağım şimdi. İlk olarak gözümü en çok korkutan kitaplardan bir tanesi B B C belgeseline de konu olan Büyük Dünya Tarihi. Bu kitap Yakamoz Yayınlarından çıkıyor. O kadar ilgimi çekiyor ki bu kitap, yani o kadar okumayı çok istiyorum ki anlatamam. Ancak şöyle bir sıkıntı var. Kitabın puntoları böyle ve gazete kağıdına basılmış gibi. Yani bu kitap beş yüz küsür sayfa. Ee, geri kalan taraflarda böyle şey, hangi kaynaklardan alındığı falan, kaynakça bölümleri vesaire var. Puntolarının ince olmasının yanı sıra gerçekten gazete kağıdı. Yani arkadaki şeyi görebiliyorsunuz, sayfayı. Hani bir ara Dex böyle çok ince basıyordu ya, hani böyle altı yüz yedi yüz sayfalık kitaplar şu kadar falan oluyordu. O hesap yani şu an tamam kalın görünüyor. Bir sıkıntımız yok bundan yana ama bu puntoları bu kadar küçültüyorsan bari düzgün bir kağıda bas. Yani bilmiyorum, çok küçük. Yani bunu okumak, bir gün cesaret edip <laughs> başlayacağım buna. Yani o kadar merak ediyorum ki bu puntoları sayesinde başlayamıyorum. Yani Yakamoz Yayınları'nın bu kitabı neden bu şekilde bastığını da anlayamıyorum. Etiket fiyatı da kırk lira. Yani buna bir kırk lira etiket fiyatı basıyorsan, ben indirimden almıştım. kırk lira etiket basıyorsan bunu daha kaliteli basman gerekiyor. Böyle bir kitabı en azından. Diğer bir kitabım e, Stanislavski'nin Bir Aktör Hazırlanıyor isimli kitabı. Bu kitap Al Pacino'nun oyunculuk kariyerine başlamadan önceki dönemiyle oyunculuk kariyerine adım atmasını, yani tüm o e, o hayatını, o arayı konu alan bir kitap diyebilirim. Biyografik bir kitap ama daha önce hiç e, sinema ile ilgili bir kitap okumadığım için sadece hani Al Pacino değil, o dönemin Al Pacino'nun e, rol aldığı filmlerde diyelim, o zamanın sinema şeyini de anlatıyor. Böyle oraya da bir bakış açısı sağlıyor sizin için. Çok merak ediyorum ama hiç bu şeyde bir kitap okumadığım için bilemiyorum. Ee, öteki yayınlarından çıkma sert kapak bir kitap. Çok güzel bir kitap ya. Çok hoşuma gidiyor aslında.
Puntoları da normal aslında, çok küçük değil. <laughs> Özellikle büyük dünya tarihine bakarsak bunun puntoları bayağı büyük diyebiliriz. Yani güzel bence. Güzel bir kitap. Bunu da okumak istiyorum ama eğer okuyan varsa aranızda yorumlarda belirtin. En azından bir fikir sahibi olmak istiyorum kitapla alakalı. Diğer bir kitabım John Steinbeck'ten Cennetin Doğusu. John Steinbeck'in şöyle bir sözü var. Şu ana kadar yazdığım tüm kitaplar, tüm romanlar bu kitaba hazırlık niteliğindedir diye. E, yazar böyle bir şey söyleyince otomatik olarak beklentiniz tavan olmuş oluyor. John Steinbeck'ten daha önce Gazap Üzümlerini okudum. E, Yukarı Mahalle serisini okudum. Üç kitap biliyorsunuz. Onun haricinde İnci'yi okudum. Fareler ve İnsanları okudum. Bu da kitaplığımdaki kaçıncı kitabı? Yedinci kitabı yazarın. Yani bu kitabı henüz okumadım ama gerçekten çok merak ediyorum. Kafamda sadece şöyle bir çelişki var. Acaba bu kitabı okumadan önce birkaç tane kitabını daha mı okumalıyım, yoksa artık bunu okumam mı gerekiyor? Ya bu konuda bir şey oluyorum. Hani diyor ya tüm eserlerimden daha şey buna hazırlıktı o yazdıklarım diye. Yani çok merak ediyorum gerçekten. altı yüz elli altı sayfalık bir kitap ve bilmiyorum, Gazap Üzümleri de çok kalın bir kitaptı. O da altı yüz sayfa mıydı? beş yüz elli, beş yüz elli yedi sayfaydı yanılmıyorsam. Yanılıyor da olabilirim. Gerçekten kolay okumuştum. Ben onu galiba iki günde bitirmiştim Gazap Üzümlerini. Ama bilmiyorum. <laughs> Okuduysanız bunun da yine yorumunu yaparsanız çok sevinirim. Çok merak ediyorum bu kitabı. Ee, bir de bu kitabı alacak olanlar için söylüyorum. John Steinbeck'in e, kitaplarına sürekli bir zam geliyor farkındaysanız. Belki takip edenler bilir. Eğer bu kitabın ben aldığımda etiket fiyatı kırk liraymış. Şöyle göstereyim. Ee, tabii ki kırk liraya almamıştım. Ben bayağı bir indirimdeyken almıştım. Ancak şu an etiket fiyatı bildiğim kadarıyla elli beş ya da altmış lira olması lazım. Eğer bu kitabı alacaksanız acele edin derim. Şu an bir de iletişim yayınları da basıyor. Özellikle Almedilli kitabını biliyorsunuz ki Sel yayınlarından asla bulamıyorduk. Almedilli'yi falan da basmış. Almedilli, Gazap Üzümleri e, dört kitabını basmış. Şu an hatırlamıyorum tam hepsini ama dört kitabını da basmıştı iletişim yayınları. Muhtemelen devamını da basarlar. Ona göre bir bakın alacaksanız. Şu fiyatları zamlanmadan, iletişim yayınları zaten pahalı bir yayın <laughs> evi bildiğiniz gibi ve o fiyatlar artar yani daha da. Diğer bir gözümü korkutan kitap. Şöyle bir kalınlığını göstereyim bir ilk önce de. Yani kafam kadar. Kafam kadar gerçekten kafamı kapattı. İnanamıyorum ya.
Sherlock Holmes tek cilt, bütün hikayeleri tek cilt özel basımı. Bu Ren Yayınlarından çıkan özel baskı olanı. Ben de şurada e, bütün romanlar tek cilt özel basım da var. Buna başlamayı istiyorum. Bu ondan biraz daha ince. Ama e, kafamda da şöyle bir çelişki var. Romanlara başlamadan önce hikayelerimi okumalıyım. Bu kitabın kalınlığı gözümü korkutuyor. Evet ama acaba ilk olarak bundan mı başlamalıyım? Emin değilim. Bir de kitabın açılma şekli çok güzel değil mi? Yani şu şekilde tamamen açabiliyorsunuz ve kitap zorlanmadan açılıyor bu şekilde. Okuması çok rahat oluyor. Yani bazı ciltli kitaplar biliyorsunuz ki tamamen açılmıyor falan böyle. Gergin oluyor, çekiyor yani kitap okurken kapağı falan. Ama bunda öyle bir şey yok. O açıdan çok güzel. Bir de bunu almak isteyenlere genelde B K M'de indirimde oluyor. Onu da söyleyeyim, aradan çıksın. Çünkü hani çok almak isteyip de bazen fiyatları çok yüksek olduğu için alamayanlar var. Ben bunu yirmi liraya falan, ikisini otuz beş liraya falan almıştım galiba. İkisi kutulu setti bende. Kutusunu da şu an kitapların üzerine koydum. Kitaplara bağlısın diye. Kutusu biraz dar. Kitapları basıyordu. O yüzden çıkartmıştım. Bilmiyorum. Buna da başlamak istiyorum. Yani hani tek tek kitapları mı alalım yoksa tek cilt özel basım mı alalım diye soranlar oluyor bazen. Bence tek cilt özel basım çok daha iyi. Hem derli toplu hem yani bu şey de çok güzel olmuş. Baskı olarak da çok güzel. Bazı özel baskılar karınca duası gibi oluyor. Tamam, bu da çok büyük değil ama bir şey gibi değil yani. Dünya tarihi vardı ya ilk başta gösterdiğim. O, o kitap gibi değil. Çok yani okunabilir derecede bir kitap olmuş. Güzel yani, başarılı. Bunu alabilirsiniz indirimde denk geldiğiniz zaman. Bazen yirmi liraya kadar bile düşüyor. Amazon'da geçen de on beş liraya düşmüştü, haberiniz olsun. Bir bakın on beş on yedi arası gidiyor Amazon'da. Yani böyle kalın bir kitabı, ciltli özel basım bir kitabı on yedi liraya almak çok mükemmel bir şey. Diğer bir kitabım Veronica Roth'tan seçilmiş olanlar. Veronica Roth hangi serinin yazarıydı ya? Uyumsuz serisinin miydi? Emin değilim şu an. Galiba. Ama emin değilim. Hatırlayamıyorum çünkü o diğer serisi bende henüz yok. Ee, Veronica Roth'tan seçilmiş olanlar, baskısı mükemmel olan bir kitap ve ben bu kitabı yabancı yayınlarından on dört lira kampanyasından almıştım, kitap sepetinden. Ama altındaki yorumlar kitabım. Ben bu kitabı çok merak ediyorum. Hani Bookstagramlar tarafından da diğer Bookstagramlardan çok beğenildi vesaire ama beğenmeyen bir kesim de var. Hani kitabın akmadığını söylüyorlar, asla ilerlemediğini ve belli bir noktada klişeleştiğini söylüyorlar. Emin <laughs> olamıyorum açıkçası bu konuda. Başlayacağım. Başlayacağım mutlaka buna. Okuyacağım yani. Bu sene için, bu sene değil ya. Bu sene nereden çıktı? Önümüzdeki ay ya da ondan sonraki ay bu kitabı okuyacağım. Çok hoşuma gidiyor çünkü konusu vesaire. Ama bilmiyorum. Akmıyor akmıyor diyorlar. Gözüm korktu bir. Ama bence akacak ya. Akacak bence. Yani bu kitabın akmama şansı yoktur diye düşünüyorum.
Konu itibariyle gidiyorum yani kapak tasarımından bahsetmiyorum. Bence güzel olacak gibi geliyor bana. Bakalım. Onun haricinde e, Tuğçe Aksal'dan Veliahtlar kitabı. Veliahtlar da benim gerçekten çok çok merak ettiğim kitap ama Tuğçe Aksal'dan daha önce bir kitap okumamıştım ve bunun Karanlık Aşk diye bir şeyi varmış galiba. Çünkü arkasında şöyle yazıyor. Karanlık Aşk ile başlayan macera Veliahtlar ile devam ediyor diyor ve bilmiyorum ilk önce onu mu okumalıyım? O dört kitaplık bir seri bildiğim kadarıyla. Eğer okuduysanız lütfen buna bir çare <laughs> söyleyin bana. Yani direkt bundan başlayabiliyor muyum? Yoksa o seriyi mi okumalıyım? yedi yüz on altı değil on yedi sayfalık bir kitap. yedi yüz on yedi sayfa ve hani yedi yüz on yedi sayfayı okuyup hiçbir şey anlamayıp da eğer o seriyi onu okumam gerekiyorsa Karanlık Aşk'ı, yani çok büyük bir muamma olur. Bilmiyorum gerçekten nasıl yapacağımızı. Okuduysanız lütfen, lütfen <laughs> söyleyin yani. Bir fikir verin bana. Konusu güzel gibi duruyor ama inanın hiç bilmiyorum ya. Bu çok kötü bir şey gerçekten de. İçinde şöyle de bir şeyi var. Kartpostalımsı bir ayracı var. Bunda da bir yazıyor. Bu da mı bir seri? Anlayamadım. Bir <laughs> yazıyor burada. Yani gerçekten oh, bilmiyorum. Müptela Yayınlarından devamı çıkar mı onu da bilmiyorum. Geçenlerde ilk noktada bu Karanlık Aşk'ın dört kitabını on beş liraya mı on yedi liraya mı ne gördüm set olarak. Bir de tek tek alırsanız da tanesi beş liraydı galiba. dört doksan öyle bir şeydi işte. Zaten dört doksan olsa da beş lira diyelim biz ona düzden. Ama ben daha önce ilk noktadan hiç alışveriş yapmadığım için ve o zaman da açıkçası <laughs> param kalmamıştı yani kitap almaktan ve alamamıştım. Bilmiyorum. Nasıl olacağı hakkında hiçbir fikrim yok. Neyse, benim okumaktan <laughs> korktuğum kitaplar bunlardı arkadaşlar. Şöyle şurayı sallamadan almaya çalışıyorum da alamıyorum her seferinde, farkındayım, özür dilerim bunun için. Şöyle okumaktan korktuklarım. Gerçekten şu altı kitaba baksanıza tuğla gibi ya. Bunun hepsini bir aya sıkıştırdığınızı düşünün yani, bilmiyorum. Bence güzel kitaplar ama dediğim gibi işte <laughs> olmayınca olmuyor, okuyamadım bir türlü. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.